Bugün sizlerle beraber biraz heyecanlı ilk defa altın bilet aldım. Kostüm aşırı güzeldi ve cidden güzeldi. Ben şurayı tamamlamıştım. 2-3 tane aldım, sonra dedim belki video çekeyim. Size en baştan şöyle bir almak istiyorum. İlk başta bir şampiyonumuzu alalım. Bir taşla bağış, eğitim hızlandırma, araştırma hızlandırma, o ile mi? Hep millette görüyordum falan filan, çok istiyordum. Sonunda biz de yaptık. Allah her şeyi arttırdı. Oğlum ne hoş bir şeymiş. Bunu iptal et. Bunu alırız. Sen de gel. Oğlum ne güzel bir şeymiş bu ya. Çok hoşuma gitti. Bekle, seni kullanacağız. Sen gel. Gel gel. Gel. Senden vardı aynen. Sizi de kullanacağız. Aynen. Bu videoda minik küçük tatlı bir hızlan şey yapma olur büyük ihtimalle. Kullanma falan hem yan köy hem bu köy. Küçük, umarım güzel tatlı bir videomuz olur. Şimdi gel bir bakalım. Elimizde neler var. Üf. Like abi gel bak. Aşırı derecede mutlu oldum. Bu arada bu sırada full silahlı goblin basıyorduk çünkü şu sıralar full kasmam lazım. Kraliyet şampiyon falan level çok aşırı düşük. Onlara şu sıralar birazcık kasmaya hem şu petler hem petler hem de kral kraliçe yatırmaya çalışıyorum. Mesela 120 bin istiyor. Kraliyet şampiyonunda aynı seneden anasını satayım. Bu video güzel. Şimdi bu arada çoğu savunma, ana savunma, ana savunma bitirdim. Sadece hava savunmamız kaldı gördüğünüz gibi. XY 7 gün bir gün. Bu max, bu da şu an hepsi basılıyor. Sadece eksi bir de belediye binası basmamız lazım. Elimde bayağı bir çekişte bu var. Şimdi herhangi bir yükselt bunlarda bir şey yükseltecek mi bakayım. 7 gün diyor. Basılır mı basılır. Neden olmaz. İlk başta ben bir şunu kullanayım. Zaten onun yeteği var. 350 bin. Bugünlerden mi görecektik be? Başta gel şurada bir tanesini bas. Şunu bas. Lanet olsun Johnny, al bakalım. Gözler yaşlı. Allah'tan bunu basmış mıydım? Aynen basmışım. Ciğerimi yem. Maalesef şunlar yok ama hiç sıkıntımız yok. Gel bakalım.
Ben şu kraliçeyi 74 gönderdim gitti. Dilenci gelin ne kadar hoş gözüküyor. Ya şimdi şunları alalım. Kahraman kitabı, kara iksirimi alayım. İnşaatçı iksirinden 3-5 lira alırız. Altın rünüm de var. Altın rünlük bir şeyimiz yok. Onu bir şey alırız bir dakika. Şimdi gel burada. 1,5 milyon gibi güzel bir iksirimiz var. Duvarım var. Basabiliyor muyuz bunda? Gel duvar basalım. Şunlar maalesef duvar basamıyoruz. Gel. Bir tane fırlasın hemşerim. O da bir şeydi. Tam 504. Bas gitsin. Nerede bu? Gel Johnny. Kullan gitti. 4.7 milyon. Bunu buraya önem veriyorum. Şu topu basacağım. 1.4 1.4 2000 kalmış. Basabiliyor muyum? Bir dakika bakalım. Savaş helikopteri falan filan basabiliyoruz. Bu arada gel şeyde kullanalım. Bu altın ürünü. Aslında çok fazla bir ihtiyacımız yok ama basalım, ne olur ne olmaz. Bir tane şundan basalım. 2.1 milyon. Hiçbir bok olmuyor. Havan maalesef. Ne basılmıyor? Allah hiçbir şey basmıyor. Okçu. Okçu da basılmıyor. Bir tane top basalım gitti. Bir tane şunu kullan. İki tane alıyoruz. Hepsini bastık tertemiz. Gel bakalım ödüllerimizi kullanalım. Hala bu var. Gel gel. İnşaatçı şunu da kullan. Çok bir işe yaramıyorlar zaten. Bas gitsin. Burada az kaldı almama. Şöyle son bir tane şey kaldı. Bir tane de onu da basacağım. Sonra oluyor. Sonra 45. Bunu 20 level yapmam lazım. Neyse onu yaparız inşallah. Dur, o şeyi alacağız. Altın ürünümüz kaldı. Altın ürünü şu an kullanıp bir şey yapabileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü XY'ler, XY'ler hepsi şu an dolu. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Daha yani yapacak bir şeyim belki biraz şimdi şey yaparım. Şu kullan şey var ya, klan pasta şeyini. Belki birazdan hibrit saldırılar falan yapabilirim. Bir tane video yaptım, stokta duruyor ama onu atmadım. Neyse arkadaşlar, bu arada en güzel şeyi yapmayı unuttum. Nerede kraliyet? Johnny, seni seviyorum, gel bakalım. Bu da bilmiyorum ki etkinleştirmenin özelliğini. Geldi öyle. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ne oğlum? Sen ne diyorsun seç bir bakalım. Millet endamını görsün, ciğerini yiyor senin. Sen nesin böyle? Aşırı güzel. Nereye gel şuraya bakalım. Ne kadar nerede? Mazor'u bitirdi. Bir dakika. Şurada bakalım köyümüze. Gel nerede? Kraliyet şampiyon. Şöyle bir gel gel. Üf. Ne kostüm be. Aşırı. Üf. Oh, harika bir kostüm. Evet arkadaşlar, şu sırada köyümün halini görüyorsunuz. Bu şekilde ana savunmalarımızı hepsini şu an bastım. Sadece hava fişekler var ve işte şu topları falan bir level verebilirsem veririm. Ondan sonra belli de 15'e basacağım çünkü artık oyunu hızlandırmamız lazım ki artık düzgün bir şekilde gelişelim. Evet arkadaşlar. Evet, şu lavantalara falan bakalım. O hemen bankalar. Bunu şimdi gelişeceğim hemen. Lavantalarımız çok iyi, yüksek, aşırı iyi oldu. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.